Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Hazırsanız başlayalım. Videomuza geçmeden önce kanalımın bildirimleri açmayı unutmayın. Buraya hiç girmeyeceğim. Buraya benim gizli yerim. Burada iskeletler var. Burayı alalım. Büyümüş. Evet. Sandığa koy. Ama büyümüş. Şeyi koy. Gidelim. Ama inemiyorum. İndik. Atalım. Gidelim aşağı arkadaşlar. Bugün sizlerle çok bir şey yapamam. Yani video biraz uzun olabilir. Biraz da kısa olabilir yani. Bakalım tavuğumuz büyümüş mü? Büyümüş. Hemen gidelim. Abi. Ne satıyor? Lan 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 kaçıyor lan kaçıyor lan. Ya aga be. Kaçtı ya. Gel lan buraya gel lan. Geberttim. Ben hiç buraları fazla gezmedim. Yani dünyayı yeni kurdum da bu ne? Bu ne? Bismillahirrahmanirrahim. Burayı. İçinden ne var? Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar. Bu çok değişik şeyler oluyor dediğim de bu hastane mi belli değil. Baksana artı işareti var hastane galiba. Bir bakalım. Bu kapıları niye böyle yanlış koyuyorlar ya? Buraya girelim. Neymiş? Allah'ım ya Rabbim. Estağfurullah. Aa, üst kata çıkıcı çıkış. Çıkış yeri de varmış. Hadi çıkalım. Aa, tövbe. Tövbe estağfurullah. Tövbe, tövbe estağfurullah. Arkadaşlar ben buraları yeni gördüm. Köylüler nasıl yaptıysa. Aa, uy. Arkadaşlar bugün sizlerle hiçbir şey yapmayacağım. Sadece evleri göstereceğim size. Bakın size bir aklınıza fikir olsun dedim. Yani güzel bir yer. Çok güzel. Bakın. Onun üst kata çıkışı varmış. Açtık. Burası da böyleydi arkadaşlar. Kapatalım artık. Heh.
Evet, çıkalım. Kapıyı kapatalım ki bizi sonra kızmasınlar. Çıkalım, kapıyı kapatalım. Heh, buradaydık. Bakın çok güzeller. Tamam. Buraların içi niye böyle bomboş? Buraların içi çok bomboş. Arkadaşlar bu arada kanal, kanalıma bildirimini açmayı unutmayın. Beğeniler için teşekkür ediyorum. Hala beğeni istiyorum lütfen. Beğeniler için çok teşekkür ediyorum. Biz az önce gelmiş miydik buraya ya? Neyse. Galiba gelmiştik ya. Yok ya, gelmedik mi ya? Hiç hatırlamıyorum. Ben de bu aralar unutkanlık var. Ha, buraya gelmiştik buraya. Bir dakika, biz ters mi gidiyoruz ya? Burası çok karmaşık. Bir dakika ya. Benim evim burada. Aha. Abo. Arkadaşlar sen bu işe bak.
Sen niye burada oturmuşsun Welat? Welat? Sen niye burada oturmuşsun?
Aa, sen işe baksana. Benim evim Benim evim nerede lan? Yoksa ben mi kendi evimde mi geçtim? Bakayım. Ha, buradaymış. Evim böyle. Bakın arkadaşlar, evim güzel mi? Size biraz da bahçe, bahçemi bahsedeceğim. Aç kapıyı. Evet. Bakın burada böyle odunlar var. Ne bileyim otlar, çiçekler. Burada da maden yeri var. Kapıyı kapat lan. Eğer el, o, elli abone olursa, ay kırk abone olursam maden videosu gelecek. Evet, maden videosu. Neyse. Bahçemiz bu kadardı. Burada da böyle oturma yeri var. Burada da at, atlarımız var. Çok güzel. Burada da böyle şeylerimiz var. Sizlerle şimdi daha çok yerlere gideceğiz.
Aa, gece oluyor. Evet, gece olmadan hemen yatmalıyız. Burada karakterim bu. Evet, gidelim yatmaya. Hı. Ben bunu içeri alacağım. Bunu da alalım içeri. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şunu bırakayım bir dakika. Şunu bırakayım. Aşağı bir dakika almam lazım. Buraya koy. Hadi üst kata çıkalım yatalım. İşte yatak odamız. Hadi yatalım. Hadi iyi geceler arkadaşlar. Ee, günaydın arkadaşlar. Evet, mis gibi. Bugün hava çok güzel. Evet. Gelelim şimdi. Anam. Şimdi size o bahsettiğim yer. İşte burası. Kan bildirimleri aç, kanalı bildirimleri açtıysanız odaya gireceğim. Yapmadan önce girmeyeceğim. Yaptınız mı? Yapmış. Açıyorum. Bakın. Benim gizli odam. Benim gizli odam burası. Buraya hiç kimse gidemiyor. O yüzden. Aa, büyümüş lan. Ne yapıyorlar? Ha, çok çok büyüyorlar. Hadi gidelim. Dışarı çıkalım. Ya biz bu aralar hiç acıkmıyoruz ha. Bize ne oluyorlar ya? Evet. Evet. Videomuz bu kadardı. Kanalıma bildirimleri açmayı unutmayın. Bye bye.